Yaman hasta oldum gönül hasrette. Arzusun çektiğim canan gelmedi. 100.000 yaram vardı cismim zahmette. Bize emeyleyen Lokman gelmedi. Hab-ı nazda badesini aldığım, 13'ündür aşk bahrine daldığım, can verip yoluna kurban olduğum, hubların serdarı sultan gelmedi. Muhibbiyim, yandı vücudum nara, yar olduğum duyar giyinir kara. Hayıf hasretimiz kalır mahşere, lebi sükker dili umran gelmedi. Aşık Muhibbi'nin doğduğu topraklardayız. Burası ARTVİN YUSUFELİ DEMİRKENT KÖYÜ. Tam bir tabiat harikasıdır Artvin. Güzel insanlarıyla bildiğimiz şehir. Yüzlerce yıllık tarihi, doğal güzellikleri, yemekleri hepsi ayrı ayrı heyecanlandırıyor bizi. Şimdi Demirkent'e gidiyoruz. Artvin'e 50, Yusufeli'ne 29 kilometre uzaklığında. Şehrin uzağında ama kalbimize çok yakın.
Köye doğru yüksek kesimlerden, ağaçların arasından ilerliyoruz. Sokak oldukça dar ama hepsi dopdolu. Sıcacık yuvalar her yerde sıralanmış. Eski ve yeni evler gözümüzden kaçmıyor. Tarih kokan duvarlarıyla bizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Bu güzel köyü tanımaya çok güzel bir tabiat harikasıyla başlıyoruz. Su taş yollara doğru akıyor. Hemen önünde yapılmış olan bir çardak var. Suyun sesi eşliğinde insanın ruhu dinleniyor. Burada toplanmak, sohbet etmek huzur verici. Fotoğraf makinelerinizi çıkarın ve bu harika şelaleyi görüntüleyin istedik. Yok, biz bu köye gelemedik diyorsanız işte size bu güzel belgeselle gösterelim buraları. Su çok yükseklerden akıyor. Bu eşsiz manzaraya kolay kolay rast gelinmez. Demirkent doğanın bir temsilcisi olmuş adeta. Çoruh Nehri'nin kenarında yer alıyor. Bu uzun nehrin önünde yemyeşil ağaçların arasında muhteşem bir konumda yer alıyor. Bir sürü ev yapılmış buraya. Hepsi bu köy için birer kalp adeta. Köyün ardındaki dağlar o kadar büyük ki buradaki yerleşime şaşırmıyor değiliz. Tabelada Cennet Yolu Caddesi yazıyor. Gerçekten de cennet gibi buralar. Bu samimi ortamın doğayla birleşmesi kusursuz yapıyor bu toprakları. Huzurun ve refahın bulunduğu yerler, güzel topraklar. Uzaktan kıpkırmızı kızılcıklar görüyoruz. Çok belirginler. Kıpkırmızı renkleriyle ta uzaklardan bile parlıyorlar. Tabii köyün kendisine has erikleri de var. Bildiğimiz eriklerden daha fazla görünüyorlar. Ama biliyoruz ki hepsi şifa deposu.
Domates bahçesi olmazsa olmaz. Biraz daha olduklarında kahvaltılar şenlenecek. Bir zeytin ağacı gözümüze çarpıyor. Demirkent'in meşhur meyveler arasında yer almış. Her şeyden biraz var bu topraklarda. Mis gibi zeytinler de büyümeyi bekliyor. Son olarak taptaze fasulyeler. Bu fasulyelerle beslenen köylüler çok sağlıklı yaşıyorlar. Doğal beslenme dediğimiz şey bu köyde vazgeçilmez. Köy sakinlerinden Yalçın Çakal bize Demirkent hakkında bilgiler sunuyor.
Köyümüz 250 hane olup yaz dönemindeki nüfusu yaklaşık 1500, kış döneminde ise çok kötü ihtimallerle söylemesek bile 300 civarında insan yaşamaktadır. Şimdi bu bölgede önce bir kere Demirkent'in en meşhuru zeytin. Bu köyün çok eski camisi. Bu caminin tabii tarihi hakkında çok net bilgi olmamakla birlikte oldukça güzel, muhteşem bir yapı, elemeyi. Köyümüzün iki tane, bir yukarıki mahalle ve aşağı mahalle dediğimiz yerlerdeki mahzenlerimiz var. Eskiden buraları şarap mahzeni olarak kullanıldığı söylenirdi ama şimdi genelde köylerimiz elektrik olmadan önce orası bizim buzdolabımızdı. Bütün her köyün böyle hane başına küçücük olan 15-20 metrekarelik yerlerde 3'er metrekare, 5'er metrekarelik alanları bölüştürülerek millet orada işte yiyecekleri kışlık, yazlık, kavurmaydı, peynirdi, işte saklanması gereken şeyler orada saklanılır ama görülmeye değer hakikaten çok ilginç bir yerlerimizden bir tanesidir. İlkokul döneminde benim mesela okuduğum okul o zaman 180 mevcudumuz vardı. 5 tane değirmen vardı burada. Bizim yukarıda yaylalarımız var, oldukça da geniş. Orada herkes normal olarak tabii zor şartlar altındaki tarımdan üretmiş oldukları buğdayını getirip burada bizim su değirmenlerinde hakiki un yaparak ekmeklerini öyle çıkartırlardı. Ekmeğimizi öyle yerdik. Oldukça da faydalıydı ama maalesef şimdi 4-5 tanesi, bir tane aktif durumda. O da son dönemde işte muhtarlık tarafından yapıldı. Sağ olsunlar. İnşallah bundan sonra az da olsa oradan yine doğal olarak unumuzu öğüteceğiz. Köyümüzün geçim kaynağı. Birincisi köyümüzde olmayan hiçbir meyve, yani eksik olan meyve hiçbir şey yoktur. Ama temel kaynağımız zeytin. Yani zeytincilik bizim burada oldukça meşhurdur. Ama bunun yanında ceviz, Elma, armut, kızılcık, kayısı, aklımıza gelen burada narinciye dahil her şey yetişir. Yukarıdaki fabrikamız bizim Gürel Cezayirli Bey sağ olsun bir sürü yatırım yaparak yukarıda bir fabrika açtı. Bu civardaki tek fabrika ve oradaki yapılan zeytinyağı dünyada hatta Danimarka'da bir birincilik de var. Özelliği asit oranı oldukça düşük olduğundan dolayı dünya çapında hatta eczanelerde satıldığı söylendi ama ondan çok da fazla bunun haricinde bilgimiz olmadı.
Köyün tarihi camiine doğru ilerliyoruz. Bembeyaz minaresiyle karşılıyor bizi. 1965 yılında yapılmış bu cami. Dışarıdan ahşap detaylarla süslü. Ahşap kapısı işlemeleriyle güzel bir işçiliğin örneği olmuş. Yemyeşil halılar huzurun temsilcisi caminin içinde. Mermer desenli duvarları ve ahşap detaylarıyla çok güzel. Köyde gezinirken karşımıza bir mahzen çıkıyor. Dışarısı çok sıcak olmasına rağmen mahzen buz gibi soğuk. Bu da muhteşem doğanın bir getirisi. Burada soğuk kalması gereken gıdalar depolanıyor. Her yer karanlık. Ama fenerimizle görüyoruz tüm detayları. Taşlarla çevrili içerisi. Bir sürü şey depolanmış içeriye. Tazeliğini korusun diye. Köy halkından Hasan Çavuş'la konuşuyoruz. Köyün geçmişini ve yaşanmışlıklarını anlatıyor bizlere.
Efendim köyde tabii ki bizim dönemimizde okulumuz vardı. 150 tane öğrenci vardı. 5 tane öğretmenimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir eğitim aldık kendilerinden. Ayakkabımız tabii ki vardı. Ayakkabımız vardı, sobamız vardı ama elektriğimiz yoktu o zamanları. Daha sonra geldi.
Eğitim tabii ki dolayısıyla o dönemlerdeki işte evdeki gaz lambası, lüks lambasıyla idare ederdik. Özlemez miyim? Tabii ki yani bugün 72 yaşına gelmişim. Ben 12, 11, 10 yaşlarımda olmayı tabii ki isterim. 20 yaşlarında olmayı ama ya güzel günler geldi geçti. Bugün de hayatımız yine devam ediyor. Mutluyuz. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Evliyim efendim. Tabii ki 55 senelik evliyim. Eşimle mutlu bir hayat yaşıyorum. Üç çocuğum var. Bir oğlum, iki kızım var. 5 torunum var. Ya tabii eskiden bu olmadığı için bahçelerde düğün yapardık. Davullu, zurnalı. Ama düğünlerde şimdi bugünkü gibi salonlarda pastayla kurabiye verilmiyor. Bizde dolma, bir tane affedersiniz bir öküz veya bir sığır kesilirdi. Tamam mı? Döner daha sonra yapılırdı. Dolmalar sarılırdı, bir şeyler pişerdi, lokumlar, pallı bir şeyler, lokumlar. Çok güzel düğünlerimiz olurdu. Gençliğe şöyle bir şey diyebilirim. Bir kere sizden büyüklerine sevgi, saygı gösterin. Tamam mı? Yani her hayatta yaşam bir telefon değildir, bilgisayar değildir. Mesela biz eskiden bir büyüğümüz geldi mi kalkardık, ayağa kalkar yer verirdik. Şimdiki gençliğe bakıyorum ki oturmuş bir de bacaklarını uzatmış, bir de kıpırdamıyor bile. Yazık yani, üzülüyoruz tabii ki biz yaşlılar. Tavsiyem siz de biraz geriye gidin ve en azından bizler kadar olmasanız bizim yarımız kadar sevgi ve saygı gösterin. Sizi seviyoruz gençler ama siz de yaşlıları sevin.
Daha önce gördüğümüz çardağa doğru adım atıyoruz. Manzara o kadar güzel ki, Çoruh Nehri'nin kocaman tepelerle eşsiz bir şekilde birleştiği bu manzara her şeye bedel. Belgeselimizin başında şiirini okuduğumuz köyün edebi isimlerinden Aşık Muhibbi'nin mezarı. Yusufeli'nin yetiştirdiği büyük insanlardan birisi Aşık Muhibbi. Buralara kadar gelmişken onu ziyaret etmeden olmazdı. Ruhu şad olsun. Köyde küçük bir yağ fabrikası bulunuyor. Tamamen organik sızma zeytinyağları burada üretiliyor. Sofralara lezzet ve şifa katıyor.
Köyde şu anda aktif durumda olan bir de değirmen var. Köy halkına fayda sağlıyor. Akan sular bu gördüğünüz yoldan değirmene doğru ilerliyor. Ne kadar da hoş bir görüntü. Değirmenin işleyişi içerideki ahşaptan mekanizma ile sağlanıyor. Her yönüyle harika ve organik bir görüntü. Tüm Demirkentlerin emeğine sağlık. Köyün işlek ve canlı meydanı burası. Kahvehaneleri ve bakkalları burada yer alıyor. Ne de güzel görünüyor köy halkı burada. Herkes güzelce sohbet ediyor, çayını içiyor. Köyün eski okulu anlamlı bir karşılama yapıyor bizlere. Hayattaki en hakiki mürşit ilimdir. Mustafa Kemal Atatürk ne güzel de söylemiş. Köy halkının çoğunluğu burada eğitim görmüş. Bu okulun sıralarından geçmiş, okumayı yazmayı ilk burada öğrenmiş. Şu an aktif olmasa da nice güzel insanlar yetiştirmiş bu okul. Son olarak köyün mezarlığına uğrayalım ve belgeselimizi bitirelim. Bu topraklar yüzlerce yıllık bir tarih barındırıyor. Bundan dolayı eski mezarlara da rastlıyoruz. Köyün geçmişi burada yatıyor ve geleceğe de ışık tutuyor. Demirkent'in insanı atalarının, dedelerinin izinde güzelce yaşamaya devam ediyorlar. Hey gidi Demirkent, ne kadar da iyi geldin bize. Muhteşem bir doğan, tertemiz kalpli insanların var. Yeri geldi, Çoruh Nehri'nin güzelliklerine kaptırdık kendimizi. Yeri geldi, köyün muhteşem sokaklarına. Artvin'i en iyi şekilde temsil eden bu köye ne iyi ettik de geldik. Şimdi veda zamanı. Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz'ın isteğiyle hazırladık bu belgeseli. Başta Demirkent, sonra Artvin'e armağanımız olsun. İyi seyirler.